Merhabalar arkadaşlar. Bugün bu büyük kaleye saldıracağım. Kralı şurada. Burada askerleri. Ben başlayacağım. Tabii bunlar şimdi bir şey yapmaz ama. Oha, kılıcı yokmuş adam. Gizlice. Oha. Oh, sessizce daldım. Şimdi bunda bir mızrak yedi barda. Oha, kralı hemen öldürdüm. İyi bir şey. Kral öldü. Ee, bunlar da mı var lan? Ben burayı en son patlatacaktım ama. Arkadaşlar. Ama her şeyden yok ediliyor. Elden de yok edilir. Ben bulacağım Amerika kalesi burası. Burada burada. Burada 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 burada. Askerlere gerek yok zaten. T N T'yi de şartlar direkt giderler. Şuraya şöyle güzel bir şey yapalım. Şuraya da şöyle patlat ve kaç. Ölün lan. Üf be. Vay be. Kaç kişi öldürmüşüm? Dolmuş la. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. yirmi beş kişi var. Vay vay. Bir. Onun arkadaşlar. Ben, ben şimdi kendimi patlatacağım artık. Ve öleceğim, videoyu bitireceğim. Nasıl? <coughs> Buraya kendimi hapsettim. Böyle çıkacaksın. Çık. Yap. Yap. Al. Ay, burası değil. Patlatıyor. Patlat. Patlat. Tıp. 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 Bye bye.